Kılacaksın, kılacaksın bu namazı. Yoksa defol git.
Defol git.
Senle mi uğraşacağız?
Psikoloji literatüründe buna hastalıklı merak deniyor. Çoğu zaman konuşsana be adam dedirten durgun halleri. Hepsi bu amaca hizmet ediyor. Bu adam gerçekte kim ve hangi yüzü gerçek? Testo Taylan hakkında onlarca video üretildi. Hepsi de aynı şeyi anlatıyor. Komplo teorileri, gizli örgüt üyelikleri, subliminal mesajlar ya da şeytanın taraftarı. Ya size desem ki gerçek bunlardan tamamen farklı. Bu videonun sonunda Taylan'a ve kendinize karşı olan bakışınız tamamen değişecek. Last Story Bender'a hoş geldiniz. Taylan İzmir'de doğan, ardından Fen Lisesi'ne giden, ODTÜ bilgisayar mühendisliğini kazanan ve zeki öğrenci tanımına uyan sıradan biriydi. Ta ki YouTube'a ilk adımlarını attığında yayınladığı garip videolara dek. O zamanlar kimse farkında değildi. Ama bu videolar aslında dijital çağın Türkiye'deki en büyük sosyal deneylerinden birinin başlangıcıydı ve Pandora'nın kutusu açılmıştı. Taylan sadece bir fenomen değil, çağımızın tartışmalı dijital deney öznesi olacaktı. Ve çocukluğunda öyle şeyler yaşadı ki bunlar ileriki hayatına şekil verecekti. Taylan yedi yaşındayken bile dikkat çekmeyi seven bir çocuktu. Sürekli fark edilmek için bir şeyler yapıyordu. Bu düşünce normal bir çocukluk düşüncesiydi aslında. Ta ki yedinci sınıfa geldiğinde ismi lazım değil bir örgütün dershanesinde yaşadığı olaylara dek. Taylan'a namaz kılması konusunda baskı yapılıyordu. Ama Taylan namaz kılmama konusunda direndi. Dershanedeki hocaları ve arkadaşları tarafından psikolojik şiddete maruz kaldı. Bu da yetmedi, dövüldü. Her gece başını yastığa koyduğunda kafasında kristalleşen düşünce şuydu: ben farklıyım. Bu farklılık beni ya yok edecek ya da daha güçlü yapacak. Böyle bir baskı ortamında yaşadıkları, yediği dayaklar onda travmaya sebep oldu. Bu travmanın on beş yıl sonra patlak vereceğini tabii ki kimse tahmin edemezdi. Taylan'ın geçmişini şöyle bir inceledik ama esas şok edici olan şeyler şimdi başlıyor. Hiç düşündünüz mü neden Testo Taylan'ın videolarında genel popülasyondan farklı kişiler ziyaret ediliyor? Evet, sosyal medyada doğal olarak ünlü popüler kişileri takip ediyor ve onları ziyarete gidiyor diyebilirsiniz. Sonuçta amacı izlenmek. Ama Taylan'ın ziyaret ettiği kişiler genelde toplum tarafından yoğun eleştiri alan ya da hayatının bir bölümünde herhangi bir sebeple dışlanmış kişiler. Az önce anlattığım dışlanma ve dayak yeme hikayesini hatırlayın. Tanıdık geldi mi? Burada cevap travmatik bağlanma fenomeninde gizli. Taylan videolarda sadece kendi travmalarını sergilemiyor. Aynı zamanda başka dışlanmışları da kameranın karşısına getiriyor. Bu seçim kesinlikle tesadüfi değil. Tamam, buraya kadar ne sıkıntı var diyebilirsiniz. Ama tam burada sıkıntılar başlıyor. Videolarda görünen kişiler, rahatsız edici detaylar, garip çekim açıları, beklenmedik cümleler, bir anda girip çıkan görseller hemen hemen tüm izleyicilerde bir rahatsızlığa sebep oluyor. Ve aslında bu rahatsızlık bağımlılık yaratan şeyin ta kendisi. Bu noktada şunu sormalıyız. Taylan sizce bu rahatsızlığı kasıtlı mı yaratıyor Cevap kesinlikle evet. Ve asıl önemlisi, izleyici için nasıl bir tuzak yaratılıyor? Testo Taylan videolarında fark edildiği gibi sürekli sınır ihlalleri yapıyor. Başkalarının mahremiyetini çiğniyor. Hayvanlarla ilgili rahatsız edici şeyler paylaşıyor. Hatta Instagram profil fotoğrafında iki kaşının arasında kafir yazıyor. Diğer içerik üreticilerin videolarını izlediyseniz tüm bunları Testo Taylan'ın gizemli bir karakter olmasına ya da gizli hedefleri olduğuna bağlıyorlar. Ama gerçek çok daha farklı. Antropolojide kaos yaratıcı figürü toplumun düzenini bozarak dikkat çeken kişidir. Bu figürler tabularla oynayarak toplumun bastırdığı gerilimleri gün yüzüne çıkarmaya çalışır. Taylan da aslında aynı şeyi yapıyor. Videolarındaki kesilmiş hayvan kellesi görüntüsü, deccal resmi, profil fotoğrafındaki kafir yazısı, konuk olduğu kişilere beklenmedik sorular ve hareketler, kişilerin burun deliklerine, kulaklarına, çoraplarına, ayaklarına aşırı yakın çekimler, ani sessizlikler, çoğu zaman konuşsana be adam dedirten durgun halleri. Hepsi bu amaca hizmet ediyor. Kaos yaratma. Bu yöntemler gerçekten rahatsız edici. Hatta zararlı. Ama izleyici Taylan'ın videolarını izlerken sürekli gergin kalıyor. Ne zaman ve hangi sınırı aşacağını bilmediği için sürekli tetikte. Sürekli tedirgin ve bir beklenti içerisinde. Taylan'ın da amacı tam olarak bu. Ama en çelişkili yönünü henüz görmediniz. Taylan aynı anda hem dindar hem alaycı, hem şefkatli hem acımasız, hem çocukları barıştırıyor hem onlara olmadık şeyler söylüyor. Dini ifadeler kullanırken alnına kafir yazıyor. Kedi besliyor ama geçmişte kedilere verdiği zararı gülerek anlatıyor. Yardıma muhtaç kişilere yardım ediyor ama onların en mahrem görüntülerini de yayınlamaktan çekinmiyor. Bu çelişkiler izleyicide sürekli şu soruları yaratıyor. Bu adam gerçekte kim ve hangi yüzü gerçek? İşte bu belirsizlik bağımlılık yaratıyor. Beyin çözemediği şeyleri takıntı haline getiriyor. Psikolojide buna paradoksal kişilik denir. Testo Taylan'ın videolarda sergilediği kişiliğe baktığımızda tam bir zıtlıklar yumağı ve kaos hakim. Ve işte bu noktada en önemli soru geliyor. Tüm bunlara rağmen neden Taylan'ın videoları milyonlarca izleniyor? Taylan'ı izlerken şu ikilemi yaşadığınızdan eminim. Bu adam garip şeyler yapıyor, izlememeliyim diyorsunuz. Ama bir yandan da içinizden çok ilginç, acaba ne yapacak diye bekliyorsunuz. Sonuç olarak hem izlemeye devam edip hem de suçluluk duyuyorsunuz. Üstelik en sinir bozucu detay da şu. Taylan'ın adının geçtiği her skandal aslında algoritmaların ödüllendirdiği davranışlar. YouTube, TikTok ve Instagram gibi platformlar etkileşimi ölçer. Yani yorum, beğeni ve beğenmeme sayılarına bakar. Tartışma varsa daha çok önerir. İzlenmeler uzunsa öncelik verir. Hızlı tepki alan videolar yayılır. Kutuplaşma varsa destekler ve şok etkisi yaratan içerikleri öne çıkarır. Taylan sizce hiç fark etmeden bu algoritmaların mükemmel besini haline gelmiş olabilir mi? Cevap sizde. Bence Taylan açısından baktığımızda sıkıntı burada. O algoritmaların istediklerini yaparken kendi sınırlarını da kaybediyor. Buna da dijital sınır kaybı deniyor. Kişi online ortamda o kadar çok sınır ihlali yapıyor ki neyin normal neyin anormal olduğunu anlayamaz hale geliyor. Peki nasıl mümkün oluyor bu? Çünkü yaptığı her sınır ihlali, her gariplik, her yanlış davranış ona like, yorum ve görüntülenme getiriyor. Bu dijital ödüller de onun gerçeklik algısını bozuyor. Burada da aslında çok kritik bir soruyla karşı karşıya kalıyoruz. Tamam, Taylan'ın videoları bazen izleyicileri rahatsız ediyor. Bu adam ne kadar ileri gidebilir diye düşünüyoruz. Ama bazen büyülenmiş bir şekilde izleyerek acaba şimdi ne yapacak diyoruz. Psikoloji literatüründe buna hastalıklı merak deniyor. Kişi kendisini rahatsız edici şeyleri izlemeye bırakamıyor. Çünkü merak duygusu rahatsızlık duygusundan daha güçlü. Rahatsız edici yakın çekimler, çoraplar, burunlar, kulaklar. Ama yine de buna rağmen Taylan izleniyor. Ve Taylan'ın en büyük özelliği hiçbir zaman tahmin edilememesi. Aynı videonun içerisinde hem zeki hem düşüncesiz, hem samimi hem de manipülatif olabiliyor. Acaba bu adam oyuncu mu yoksa sahici mi bir türlü ayırt edilemiyor. Ve belki de izleyiciler onda bu öngörülemezliği merak ediyorlar. O halde son soru. Testo Taylan gerçekte kim? Aslında o sosyal medyanın karanlık potansiyelini çok farklı kullanan biri. Birçok influencer hayatım mükemmel beni takip edin derken Taylan şunu yapıyor. Benim hayatım karma karışık. Şu karışıklığa bakın. Aslında Taylan bizim karanlık yönümüzün dijital hali. O sosyal medyada sadece egolarını beslemiyor. Sosyal medyayı bir sınırsızlık laboratuvarı olarak kullanıyor. Sosyal medyada Taylan'ı izleyen gençler şunu öğreniyor. Sınır ihlalleri normal görülüyor, mahremiyet geçersiz sayılıyor ve skandallar başarıyla eşit tutuluyor. Tutarlılık ise gereksiz bulunuyor. Sizce bu sağlıklı mı? Kesinlikle hayır. Bu analiz size nasıl hissettirdi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi yazın. Ama unutmayın, bu video bir kahraman yaratma videosu değil. Aynı zamanda bir canavar yaratma da değil. Bu bir insanı anlama çabası. Hatta belki kendimizi anlama çabası. Çünkü Taylan dijital dünyanın sınır tanımaz bir deneyicisi olarak tarihe geçerken ondan sonra gelecek fenomenler de onu taklit edebilir. Videomuz hoşunuza gittiyse ufak bir yorum yapmayı, bir beğeni ve hype puanı bırakmayı unutmayın. Bu tür hikayeler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.